Videoyu arkadaşlar lütfen iki saniyenizi ayırıp beğenmeyi unutmayın. Size güveniyorum. Hadi o like tuşuna basın. Gaza geldiniz değil mi? Veriyorum müziği. Merhaba arkadaşlar, ben Konsol Serdar. Bugün sizinle Overwatch oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Aziz var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serdar. Beni göstersene millete.
Neredesin? O Aziz arkadaşlar böyle bir hero. Domuzla benziyor kendisi.
Ben do şişman bir domuzum.
<laughs> Ben de arkadaşlar e, bombacıyım. Daha fazla Overwatch gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar Junkart oynayacağız sizle beraber. Junkart bombacı bir hero. Tip...
Barış bana bakar mısın? Barış demişim Serdar.
Barış mıyım ben? Ben Barış mıyım ha?
Serdar. Serdar bak.
Heh, bakıyorum. Beni çekemezsin kardeş. Bir dakika, ben kendim tipimi göstereyim arkadaşlar emottan.
<laughs>
Ben buyum arkadaşlar ve çok deli bir şeyim.
Onu nasıl gösterdi?
C'ye bas kanka, emota gel. Bizim görevimiz arkadaşlar şu anda bir tane escort arabasını korumak. Yani e, o gö- görevi yapmaya çalışacağız.
Aa.
Junkrat'la güzel koruyamam ama denemek amaçlı bakacağız. Bir de iki tane hero deneyeceğim ben bu bölüm. Sadece iki tane hero seçeceğim. Junkart ve e, neydi kanka?
Ben bu hero'yu çok seviyorum. Aa, aynen.
Hanzo. Junkart ve Hanzo. E, okçu o da.
Bu sefer defans yapıyoruz. Biz demin deneme yaptık arkadaşlar. Bunu ittiriyor, ittirme görevimizde.
Tam şimdi aynı adamlar karşımızda. Onlar bizi bir şey defans yapacak. Anladın mı?
Aha.
Hop, beni nasıl vurdu biri ya?
Onlar ittirecek.
Oha, adam burada.
Adamlar güzel bomba.
Arkadaşlar oyunun olayı şudur ki F P S'i ve, ve takımınızdaki karakterlerin yirmi beş tane karakter falan var galiba oyunda, saymadım ama çok fazla karakter var. Oyun şu an açık beta'da bu arada, onu da söyleyeyim. Hani ee, yani oyun normalde paralı.
Aynen.
Şu anda sadece açık beta'da deneme süresinde. Oyun e, açık beta'dan çıktığında para haline geri dönecek ve birazcık da pahalı.
Bak.
Tabi severseniz oynarsınız. Hop, buraya girdim arkadaşlar. Burayı patlatayım şöyle güzel bir. İki tane kill'imi aldım.
Oyun aslında şeye benzemiş arkadaşlar. Team Fortress iki var sizde.
Team Fortress'ı oynayan, iki oynayan varsa biliyordur zaten bu oyunda.
Ya şahsen bana sorarsanız e, oyun biraz karışık aslında. Böyle ne bileyim.
Yani çok ilk seferde anlayamazsınız tabi. Bak adamlar mesela aşağıda.
İlk seferde anlamak zor.
Adam, adamlar benim burada olduğumu haberleri yok diyecektim. Hop, direkt kaçıyorum buradan. Çünkü bu hero böyle bir şey. Deli bir şey arkadaşlar. <laughs> Bir plez yapmışım, ben bile şaşırdım ha.
Ee, ben hayatımdan zevk alamıyorum diyor.
<laughs> Kim diyor lan onu? <laughs> Aa, öldüm.
<laughs>
Nasıl ölmüş hemen bakalım. Yukarıdaki bombacı beni almış arkadaşlar. Bakın nasıl alıyor. Benim az önce yaptığım yanlış.
Oy oy oy. Hı!
Bakın böyle bombayı patlamış, evet.
Çekemedim.
Bombayla ölmüşüm, evet.
Fuck ya. Never Die, ben o karakteri sevmiştim. Kim o ya? Never Die.
Şey, e, Heroes are never never die diyor orada, sen bilirsin.
Heh.
O karakter kanka healer.
Aynen.
Ben sana yapmıştım ya bir keresinde ilk başta hani.
Abi çok güzel bir şey ya.
Uçuyor, uçan hero, uçan hero. O hero'yu ben de severim.
Fucking ne, ne demem.
Allah, ne, ne yaptım ben ha. Arkadaşlar en sevdiğim heroes bu arada benim şey aslında ama Hanzo, ama bugün, bugün bunu oynamak istedim.
Hanzo mu?
Senin orada olduğunu biliyorum gerizekalı aptal. Kaçma benden.
Aynen aynen, ben de görüyorum onu.
Ha çek onu. Adamsın da bu adam bizi, bu adam ölmez.
O. Ölür la, ölür, öldü.
Kadın şimdi kadını öldüreceğiz içindekini.
Allahu Akbar!
Helal be. <laughs> Ee, ne kaldı?
E, basmam lazım, öldü.
Ne kaldı? Allah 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 ölüyorum. Allah.
Geliyor.
Abi yukarıda tarıt var. Adam tarıta dönüşmüş kanka. Onu öldürün. Arkadaşlar klas değiştiriyorum şu anda. Ee, Hanzo'ya geçiyorum.
Kanka buzlu rakibi karşımdayken hiç sevmiyorum biliyor musun?
Neyi?
Buz atan, buz donduran bir adam.
Ha, onu donduran adam değil, kadın o da. O kadın çok güzel ya. Çok tatlı böyle. <laughs> Patlatacak değil mi seni?
Gel kanka.
Arkadaşlar bu hero'ların bir de ultisi var ama ultisini açamadım ben az önce.
Ben demin açtım kanka, Allahu Akbar dedim ya.
Hiçbirinin. Ha biliyorum. Şunu, bu çok zor arkadaşlar. Sniper bir ama tek atar yani, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar LoL biliyorsanız bu hero e, şeye benziyor. Blitz'le Thresh'e benziyor.
Şunları
Benim oynadım yani.
tek attım ona.
Arkadaşlar yani adam çekiyor. E, ayrı şey yani.
Hmm.
Nasıl diyeyim?
O da ölecek.
Thresh gibi yani Hook'u Thresh'ten. Hani Thresh'inki ne elindeki onun ya? Çapan mı dönüyor?
Bu ne?
Thresh'in elindeki çapan mı?
Hu, ee, han bir dakika kanka. Çok e, öldü o da, tamamdır. Oğlum nasıl öldüreceğim onu? Ölmüyor lan. Abi ölmüyorsun. What the hell?
Abi bu hero var ya, uzaktan hiçbir şey yapamıyor, bir şey diyeyim mi?
Hayır ya. iki saattir adam almaya çalışıyorum, o beni aldı. Çıldıracağım. Aziz şu kanka eskortu ilerletiyorlar, ona bir baksanıza ya.
Aa, trap'e yakalandım.
Eskortu ilerletiyorlar kanka adamlar uğraşırken.
Abi şu Mac
Ben bombayı tekrar geçiyorum ya.
Kişi çok.
Of, bütün takımı patlatmışlar. Nasıl bir şey bu ya?
Vallahi lan. Oha lan. Bu adamın ultisi ne?
Bütün takım abi, bütün takım.
Kanka bu Megic'in ultisi acaba şey mi? Ta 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 diye tarıyor sağ tuşu. Böyle yani.
Ne o?
Kanka hani altı patlar diye bir silah var ya.
Ha öyle evet. Bir birini aldım.
Tarıyor mu?
Birini aldım evet kanka, öyle bir şey.
Abi bunları da alır mı ki acaba?
O füze atıyor lan bir tanesi.
Oha lan, ağzıma geldi. Arkandaydım kanka.
Oh!
Ya buzlu karı!
<laughs> Arkadaki adam pusmuş kanka oraya. Kendini rap... Bak bak bak. Hareketlere bak. Bak şimdi yukarıdan aşağı diyorum arkadaşlar. Ve beni hayvan gibi tarıyor ya.
Ah.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bir şey diyeyim, ultim komple boşa gitti ultim.
Onu nasıl alabiliriz?
Komple.
Ben ultimi açamadım şu şeyde.
İkinci ultimi açtım ki o da gitti.
Şöyle kendimi boostlatayım hemen.
Ver.
Aa, çok güzel.
Çıkardı kanka.
Ne yaptı?
Çıkardı.
Ne yaptı? Ha yemin et lan.
Demin her mal şeyi çıkardı.
Ha tamam işte anladım.
Demin giydiğine.
Tamam be.
<laughs>
<laughs> Şunu alayım. Pa pa. Yukarıda adam var, onu görmedim sanmayın.
De, de, de.
Onu gördüm. Şuradan hemen şöyle kaçacağım. Hı.
Kanka çok promuşsun.
Onu fake atarak kaçtım.
Bu arada sen kaç leveldin kanka?
sekiz.
Ben beşim arkadaşlar. Aslında çok da zor level atlanmıyor. Az az.
Level atlaması basit.
Lan.
Level atlayınca da bir tane loot box veriyor bu arada.
Hayır, her zaman vermiyor diye biliyorum.
Veriyor.
Her zaman.
Aha.
Vallahi iyiymiş lan.
Oo, buzlu karı burada. Buzlu karıyı istemiyoruz.
Vallahi arkadaşlar dokuz Mayıs'a kadar ücretsiz, isteyen deneyebilir. altı gigabayt var.
altı gigabayt bir oyun zaten. Çok basit aynen. Ananı satayım telefon.
Ah! O tek yemedim lan kanka, dönen top var ya.
Tek atmadım mı? Yok artık.
Vallahi.
Ballısın ne diyeyim kanka.
Kanka altı yüz canım var. Bir zahmet de tek yemeyeyim yani. Dana kadar hero kullanıyorum burada.
O hero zor, yavaş oğlum. Ben bu hero sevdim de. Şu anda bir tane adam var. Onda canım çok az olduğu için bir şey yapamıyorum ya. Korkuyorum buraya girmeye.
Ya trap'ine sokarım ha. Fuck you. Öldürdüm kanka. İki canım kaldı lan.
Neresinden? Ha, burada mı öldürdün? Sağ ol kanka.
Evet.
Ben onu yakalamaya çalışıyorum kaç saattir. Ah, dur, dur, dur. Arkadaşlar izleyin şimdi.
Ha, ilerletiyor kanka. Ya kanka bu çekmenin belli bir sınırı var galiba ya.
<laughs> Nasıl bir belli sınır var? Oha! Nasıl gördün onu?
Uzak.
Abi! Ya çok pis. Çok sinirlendim şu an ya. A- abi anlamıyorum, anlamıyorum. Çok güçlüler.
Abi yarısına getirdiler.
Bitirdiler oyunu abi. Bir dakika, bir dakika kanka, bir dakika doğru ulaşamazsa biz kazanıyoruz oyunu.
Şey değil mi? İkinci çizgi.
Hı hı hı.
Aslında daha yarısı var lan.
Yaparız lan, yaparız lan, yaparız lan, yaparız oğlum.
Yaparız oğlum.
Arkadaşlar şunları vurduğunuzda böyle patlıyorlar, çok hoşuma gidiyor.
Baksana durdu, durdu mu şu an? Durdu şu an bak.
Kanka hatta etrafında hiç hero olmadığında da geri gidiyor biliyor musun?
Hadi.
Hı hı.
Oo çok iyi.
Ben onu, ben onu böyle gözlemledim.
Aslında arkadaşlar öbür takım daha iyi şu an ittirmek bence. Defans yapmaktan daha basit gibi.
Çok çok basit yani.
Biz demin ittiriciydik.
Çok hızlı bitirdik yani aynı takımla.
Aynen. Senin ağzını kırarım ha.
Ya az onu çekme, ölüyor biz, öldürüyor bizi o. Baksana adam nasıl tarıyor yukarıda bombalıyor. Kim o ya? Yeter artık, şu Neron'u öldürün oğlum.
<laughs>
Ağlayacağım ya. Baksana adam bak kendini şeyliyor. Repair, repairliyor.
İttiriyorlar.
Abi hayır. on iki saniye. on iki saniye yapamazlar, inanmıyorum. Hadi çabuk koş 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 koş.
Değil mi?
Koş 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 koş. Full full defans, full defans, full defans.
Kanka yapıyorlar. üç
Hadi. Yendik. Yendik yendik yendik. Yay!
on. Kanka on sayıyor.
Overtime, overtime, overtime.
Yapamayacaklar.
Overtime. Etrafındaki adamları kaldırmamız lazım, overtime.
Yapamıyorlar. Hadi lan yapacaklar.
Etrafındaki adamları kaldırmamız lazım, overtime'dalar. Hayır.
Hadi ya.
Hayır, hayır ya, hayır.
Abi ama adamlar overtime'dan aldı ya.
Yaptılar ya. Abi etrafında adamlar vardı. Ben kendimi feda ettim ya. Çok kötü bir... Bu hero'larla oynanmıyor arkadaşlar. Ben hani bölüm başında dediğim için oynuyorum da normalde bunları değiştirirdim ben. yüzde yüz Reaper'a geçerdim de. Reaper çok güçlü.
Ya bu McCree'ci ne, ne güçlü ya.
Uf, bu hero'yu da zaten her zaman oynayamıyorum.
Facecam'i kapattı kanka.
Ne oldu? Ha. Çıldırdı oğlum kadın.
<laughs>
Türkler bastı oğlum orayı.
Ah. Şu makinenin ağzına sıçayım ben. Ah vurayım.
Ya şu pembe kadını, şu pembeli kadını ağzına ettim çocuğu.
Ya ağzına sıçacağım, bekle. Ah öldüm. Makine ne ya?
Ya yeter artık, makineyi alın ya.
Abi tarıyor minigun minigun ya.
<laughs> Abi adam oraya kuruluyor kanka. Tı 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 tı.
Vallahi ya.
Arkadaşlar ben hero değiştirmek istiyorum. Tracer'a geçiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Bunlar alacak yalnız artık.
Ar- arkadaşlar Tracer'a geçeceğim ama e, son çare Tracer. Yani bunu normalde oynamayacaktım hiç.
Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bunlar bu, biz bu arada oynadığımızda overtime'a kalmadık.
Abi Tracer arkadaşlar hiç vurulmayan bir hero böyle. Sürekli hedef olmuyorsunuz Tracer'da. Sonra hızlı hızlı tarayabiliyorsunuz üstüne üstlük.
Hasarı düşük.
Hasar düşük ve hedef alamıyorsunuz. Alınmıyorsunuz yani, öyle bir şey var. Bakın böyle. Ya yine o adam Neron. Çıldıracağım lan.
Allah belasını versin onun. Allah bela, tövbe yarabbim.
Nasıl bak sen nasıl kurulmuş bak oraya bak. Nasıl kuruluyor ya?
Ya bile bir insan bu kadar noob player olabilir mi ya?
Dünyanın en easy hero'su ya.
Lan birader şuna bakar mısın? Dö Abi bu de bu Hero üç yüz altmış dönüyor mu ya? Lan Volt.
Ne o adam üst her türlü dönüyor oğlum o hero ya.
Lan Volt'im de silah vardı, yüz elli derece dönebiliyordu, yüz elli. Aynı silah Vol- Aa siktim.
Patlatıyor has.
Kanka kendime çektim.
Öldüm. Öldüm Aziz.
Ben ben öldüm kanka.
Kanka çok easy oldu adamlar için ya. Ben böyle bir şey görmedim. Bir dakika on sekiz saniye. Dur dur dur. Yapabilir miyiz lan?
Kanka overtime kaldılar.
Hayır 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 hayır. Almadı adam yok etraflarında. Hayır.
O overtime
Ya yendik. Yendik. Overtime.
overtime.
Ananı satayım overtime.
Kanka
Overtime ananı satayım. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen. Allah belanızı versin.
defeat. Abi şimdi bu da ama hep overtime'a kalıyorlar ya.
İnsanlık değil, insanlık değil ya, insanlık değil. Bir, bir oyunda atalım mı kanka, ne yapalım?
A Fark etmez kanka, videonun boyutuna bağlı.
Şu an on, on bir dakika olmuş galiba.
Tamam kanka, o zaman bir de öbür tarafta görsünler biz yani.
Tabi tabi. Tabi.
Abi çünkü öbür tarafın işi harbiden kolay ve bu, biz overtime'a kaldığında bilmiyorum. Overtime'a kalsa sen iyice alırdık.
Aynen öyle.
Biz geçen oynadığımızda overtime'a falan hiç kalmadık yani.
Çünkü direkt aldık biz.
Adamın şey ışınlandı, gördün mü?
Adam adam yaptı gördün mü ya? Adamın ne yaptığını gördün mü ya?
Kanka. <laughs>
Evet arkadaşlar geldik. Ben buraları dağıtıyordum Aziz'le beraber beklerken. Her yeri dağıt, bütün masaları dağıtma görevini üstlendim kendi kendime.
Aynen öyle. Ya yani on dört saniye var ya, kapıyı hazır bekledim, direkt ittirmemiz lazım. Ki büyük ihtimalle onlar bir yerde pusuyordur şu an aslında.
Atak. Tabii ki de pusuyor, tabii ki de pusuyorlar.
Bakayım ben şu an aslında biri göremiyorum, biliyor musun kimseyi?
Adamların ne olduğuna bakamıyoruz çünkü göremedik çünkü ne olduğunu. Arkadaşlar yapacağım taktik direkt şudur. Şuraya bombayı koyacağım. Tak. Çıkmadı üstüne.
Vay.
Çıkmadı ya. Çıksa çok havalı olurdu. <laughs> Neyse denedim en azından. Şöyle bir şey yapacağım o zaman. Şuraya gel bomba koyacağım.
Aa kanka bizim ittirme görevimiz yok artık.
Şuraya şuraya çıkacağım. Atak. Direkt A'yı alacağız.
Aa.
Base alma görevi.
Oğlum yine mi? Kanka şey var. Team Fortress'taki ee, tamirci.
Ya lanet olsun ona ya.
Oha! Adam üzerime çıktı la, korktum.
Ken şu hero ne ya? Sonradan patlıyor filan.
Kanka o pembe bir kadın. Ölmüş mü ha?
Yok lan, koskocaman makine o. Patlıyor.
Ha içinden içinden kadın çıkıyor.
Hadi lan.
Hmm.
Ya abi.
En iyi gibi düşün. Aa! Ya yine ondan ya. <laughs> Ağlamak istiyorum Aziz.
Abi lanet olsun.
Ha tamam o değilmiş kanka, tamam. Tarıtmış o. <laughs>
Sonra
Tam o zaman, tam o zaman Hanzo görevine geçiyoruz arkadaşlar. Hanzo uzaktan uzaktan indir adamları. Hanzo görevi is aktif ya. Alıyoruz mu?
ben girdim içeri birazcık. Ama şu an bellediler beni biliyor musun?
Tamam fark ettim.
Dört kişinin içine kafa at.
Oğlum takım haline girelim. Takım haline girelim. Group up.
Aynen aynen. Group up with me. Ulan var ya, gang, gangbang yapmışlar lan bana.
Aha orada.
Oğlum ya, Tracer oynayasım geldi ya. Sıktı bu beni biraz biliyor musun?
Geç. Ama illa onu oynaman gerekmiyor ki.
Geçe ölünce oğlum ne bileyim Tracer'ydi de güçlü değil biliyor musun? İş yapmıyor.
E tabi. Sen tank seviyorsun galiba bu oyunda.
Yo yok oğlum, tankla alakası yok. İş yapan bir şey istiyor. Abi içinden karı çıkıyor ya.
Evet diyorum ya.
Bu ne anasını satayım.
Birini aldım.
Devini öldürüyoruz, karısı çıkıyor bir.
Ananı satayım. Ya abi beni sniper nasıl gördü oradan ya? Ama adam o tarafta bile değildi ya. Benim için mi geldin oraya lan? Ciddi anlamda benim için gelmiş oraya lan. Adam beni vurdu gitti ya lan. Abicim hiç gizlenemiyor muyum benim sıkıntılarım mı var Aziz? Hayda.
Hay tuzağına yiyeyim ya. Girek mi?
Ben ne gerek mi? Lan ben geliyorum dur. Hanzo'yum.
Allahu Ekber. Hayır, ultiye bastım. Uf. Ultiye bastım. Aa kanka. yüzde yetmiş ikide lan ulti kanka.
Hı.
Ne oldu biliyor musun?
Ulti bastım ve kullanamayınca yüz yetmiş ikiye mi çektim?
Aynen yüzde yetmiş ikiye çekti yani, yarım kullandım, az kullandım.
Orada gördüm seni lan şerefsiz. Ananı satayım. Ananı hareket etmiyorum, hareket edemiyorum.
Aa dur.
Niye? Niye hareket edemiyorum?
Rapid kanka.
Şerefsiz.
Değiştiremiyorum ya, şimdi ölmem lazım. Traci'ye geçeceğim ya. Traci. Başka da bir mobil hero var mı ya?
Kanka Yasuo var işte en baştaki.
Ya yok lan, o mobil falan değil oğlum.
Nasıl değil oğlum, ben onu alayım bir kere bak gör beni.
Bu ne lan? Ateş adam.
Atıyorum. Birini aldım.
Oo, ejderha sen misin?
Benim attım ha. Bu duvarda tırmanıyor arkadaşlar bu okçu. Da biz onu alamadık da oraya. Bir dakikamız kaldı yani biliyor musun? Daha adımımızı bile atamadık oraya.
Alamayacağız değil mi? Abi bu, bu biraz daha zormuş ya ben.
Ya abi, abi git ya, git lan, git lan. Dojladım lan. Patlayacak, kaç.
Aldım.
Oh. Alıyor biri. Biri arkadan comeback ne yapıyor lan? Backdoor yapıyor.
Alıyoruz lan hadi, bizim bütün takım orada.
Ha hadi ya.
Oh, ben de girdim.
Hello. Gir gir gir, daha hızlı.
Şimdi B'yi de alacağız ama daha değil mi?
Evet ama şimdi süre uzayacak. Bak beş dakika. Çat.
Oo tamam. E, şu ne ya?
Go be.
Cooldown.
Can, can çıkıyor oradan da. Cooldown işte, can cooldown'u.
Ee. Aa bu ne lan?
Şunu atla kanka, böyle gidelim.
Allah Allah! <laughs> Ay ışınlandım.
<laughs> Ne yapıyor kanka?
Woo! Ananı satayım.
Yine mi düştün lan?
Aşağı düştüm.
Bakalım ne yapabileceğiz. Yeni mekanda. Adamın arkasında haberleri yok. Aha. Headshot yaptım adama.
Kanka bir de millet sıkılıyor biliyor musun beni takışmaktan?
Hop, bir tane ejderha gönderdim, onu aldım. Onu da aldım. Mükemmel oynuyorum şu anda. Büyük ihtimalle overtime çıkabilirim yani en iyi oyuncu olarak. Güzel oynadım çünkü.
Ha.
Güzel oynadım valla.
Kanka ben alıyorum şu an. Şşş, C T R L'ye bastım kanka. Aa biri gördü.
Ah ne yapıyorum lan? Kendi kendine aldı oyunu götürüyor. La bir bırak, sal beni. La bir sal beni. Heh. Bitiriyoruz.
Bitiriyoruz kanka, ben alıyorum şu an.
Alalım. G G. Biz de buradayız. <laughs> Çok easy oldu lan.
G G.
Çok easy oldu lan.
<laughs>
Achievement unlocked. Well played reward.
Abi. Bayağı iyi. Dur bakayım şimdi kim oyun oyuncu olmuş.
Bakalım ben inşallah benim de bir havalı bir şey olur videoda.
Aa Hanzo.
Ben! Yok. Hayır, Art Rover. La ben sandım, çok heyecanlanmıştım ya.
<laughs> Ne yapmış merak ettim şimdi. Antro Hanzo ile bence hero yapmak da bir şeydir.
Aa, oğlum çok güçlü bu hero, baksana şuna nasıl vuruyor.
İşte o o
iki kişi, üç kişi. Bir üç kişi almış, daha ne olsun anasını.
bayağı iyi lan.
Bizim takımda mıymış şu adam?
O sen şeyde dur veriyorum.
Ha. Aa ben ver ver bana oy ver.
üç oldun lan.
Ver bana ver. Ver ver ver. dört beş olunca şey alıyorum. Bir tane.
Ne oluyor?
Oley be. <laughs> Bilmiyorum, bir şey oluyor herhalde.
Ne oluyor? <laughs>
<laughs> Tamamdır, çıkıyorum oyundan.
Aynen leave game diyeyim.
Tamamdır arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu oyunda böyleydi. Daha fazla Overwatch gelmesini istiyorsanız ve oynamamı istediğiniz hero varsa <clears throat> söylerseniz sevinirim. Şimdi bu kadar, başka bir videoda kendinize hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.